Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seçim sonrasındaki ilk gündeyiz ve seçim sonrası ile ilgili stratejilerimizde ve yatırım kararlarımızda bir değişiklik olup olmadığı ile ilgili bir video çekeceğiz. Seçim sonrasında yeni bir yatırım kararı, yeni bir yol haritamız var mı? Stratejilerimizde değişiklikler var mı? Bunları konuşuyor olacağız. Aslında baktığınızda ufak tefek rötuşlar veya yeni senaryolarla ilgili değişiklikler olsa dahi ana şablonumuzda, ana hatlarımızda bir değişiklik yok. Ben aslında geçmişte söylediğim gibi her yeni olayda, her yeni güncellemede komple yol haritamızı değiştirip komple dolara olan, altına olan, borsaya olan, mevduata olan, yatırımlara olan bakış açılarımızı üç yüz altmış derece ya da doğrusu yüz seksen derece değiştiriyorsak, tam tersi yönlere gitmeye başlıyorsak o zaman bizim yaptığımız analizlerin uzun vadeli olmadığını ve tutarlı olmadığını görüyoruz. Bu yüzden aslında bu videoyu çekmemize çok da gerek olmadığını ifade edebilirim. Ama seçim sonrasında Finans ve Borsa kanalını takip edenlerin de akıllarında, özellikle de yatırımcı kimliğindekilerin akıllarında acaba seçim sonrasında Mete Hoca'nın söyleyeceklerinde bir değişiklik olur mu olmaz mı diye bir merak olduğunu biliyorum. Bunu bildiğim için de bu videoyu sizlere çekiyorum ki nelerle ilgili rötuşlar yapıyoruz, nelerde aynı devam ediyoruz, bunları görelim. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Şimdi bildiğiniz gibi biz aslında geçtiğimiz altı yedi aydır aynı şeyi söylemeye devam ediyoruz. Çünkü aynı şeyi sürekli olarak söylememize gerek olmadığını biliyoruz. Doğru birdir, bunun sarsılmayacağını da net olarak biliyoruz. Neyden bahsediyorum? Şimdi borsanın çok şiştiği bir dönemde yüksek faizle karşılaşacağını gördüğümüzde ve bu yüksek faizin hem borsadan para çekeceğini hem şirketlerin ekonomik yapısını, bilançosal yapısını negatif etkileyeceğini biliyorduk. Hem de Fed'in faiz düşürme ortamına doğru hareket ettiğimiz için diğer alternatif yatırım araçlarının daha karlı olacağını biliyorduk ve bunu Eylül ayından beri söylüyordum sizlere. Yüksek faiz ortamına gidiyoruz. Yüksek faiz ortamında borsa çok sağlıklı veya en önemli birincil yatırım aracı olmayacaktır. Ne için söylüyoruz? Endeks için. Ha, endeks haricinde çok güzel hisseler tespit edebilip çok ciddi getiriler elde edebildik mi? Elde edebildik. Biz biliyorsunuz Indes bilgisayarı, M I A Teknoloji, Foneti, V B T Y Z'yi çok erkenden tespit etmiştik burada. Yazılım sektörünün geleceğinin kuvvetli olacağını burada yine çok erkenden söylemiştik ve ucuz kaldıklarını da söylemiştik. Keza kafeinde de A R D Y Z'de de bunu yaşamıştık. Şimdi hisse bazlı gittiğimizde olay farklı. Ama bir burada genel ekonomi analizi videosu çektiğimiz için hisse bazlı değil, endeks bazlı gidiyoruz. Yine endeks bazlıya döndüğümüzde Eylül ayından itibaren bu yaptığımız yorumu her gün borsada yeni bir şey oldu mu? Borsa bugün neden yükseldi, borsa bugün neden düştü diye haftanın beş günü video çekmenin bir manası olmadığını, bir rota, bir yol haritası belirleyip onunla gitmemiz gerektiğini ifade etmiştik. Bunu söylediğimizde aylardan Eylül'dü. Şimdi bakın Eylül ayından itibaren borsanın kazancı yüzde sekiz.
Komisyonu, girdisi, çıktısı, o ara dönemde sattısıyla neredeyse borsa Eylül'den beri hiç para kazandırmamış. İsterseniz T L bazlı yüzde sekiz kazandırdığında bir yere not edebilirsiniz. Şimdi Eylül'den ne kadarlık bir zaman geçtiğine bakalım. Eylül'ün başı gibiydi bu söylediklerimiz ve endeksin zirve seviyesine de baktığımızda Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayı toplam yedi ay geçmiş. Bakın yedi ay. yedi ay bize neyi söylüyor? yedi ay dediğimiz şey yüzde elli mevduat oranından baktığımızda yüzde yirmi beş otuzları bizlere gösteriyor. Yanı sıra S and P beş yüz tarafından baktığımızda, yabancı emtia ürünleri tarafından baktığımızda, kripto tarafından baktığımızda, dolar tarafından baktığımızda neler veriliyor? Bunu da yine görebiliyoruz. Aynı zamanda bu yorumlara başladığımızda bir de endeksin dolar bazlı grafiğine mutlaka bakmamız gerekiyor. O yüzden endeksin bir de dolar bazlı grafiğine gidelim. Şimdi Eylül ayında endeksin üç yüz on dolarların üzerinde olduğunu görüyoruz. Bugün geldiği seviyeye göre yüzde sekiz buçuk dolar bazlı bir zarar açıkladığını da ifade edebiliyoruz. Eylül ayından itibaren dolara baktığımız zaman yüzde yirmilik bir getiri sağlamış. Biz yine Eylül ayından, Ağustos ayının sonundan, hatta burada da en tepe noktayı seçmeye çalıştım ki daha düşüklerden de seçmeyeyim diye. Ağustos ayından baktığımızda S and P beş yüz yüzde on altı getirmiş. Şimdi biz bunu baktığımızda yüzde on altı çarpı yüzde yirmide dolar getirmiş, T L bazlı yüzde kırklık bir getiriden bahsediyoruz. Peki S and P beş yüz yerine yine o zamanlar da çokça söylediğimiz Nasdaq'ı tercih etseydik ne olacaktı? Bir de ona bakalım. Nasdaq tarafında yine Eylül ayı itibariyle baktığımızda bugün geldiği seviyede yüzde on dokuz yüzde yirmi civarında bir getirisi söz konusu. Yani yüzde yirmide dolar getirisiyle birlikte yüzde kırk beşlik bir getiri elde etmiş. Bitcoin tarafına bakarsak bu yüzde yüzün de üzerinde olacak T L bazlıya vurduğumuzda. Demek ki borsadan T L bazlı yüzde sekizlik bir getiri elde edeceğimize Nasdaq'tan yüzde kırk beş, S and P beş yüzden yüzde kırk, altın tarafına baktığımızda yine T L bazlıya vurduğumuzda aşağı yukarı yüzde kırk civarında getiriler elde edebiliyorduk. İşte bunların nedeninin de yüksek faiz ortamında bilançoların kötü etkileneceğini, yüksek faiz ortamında paranın borsadan çıkıp mevduata kayacağını, Fed'in faizi indirme arifesinde olduğunda dolar bazlı tüm yatırım araçlarının yukarı gideceğinin makroekonomik bilgilerini almamız yeterli oluyordu. Bunun yanı sıra kırı kırk gelmanın da çok fazla bir gereği olmadığını biliyorduk. Şimdi konumuza dönelim. Seçim sonrasındayız. Strateji ve yatırım kararlarımızda değişiklikler oldu mu? Neler oldu? Ufak rötuşlar varsa bunlar ne derdir? Nelerdir? Neleri düzeltebiliriz? Bunlara bakalım. Çünkü geçmişten ne dedik ve ne kadar tutarlı şekilde hareket ettik? Finans ve borsayı izleyenler borsada sanki ralliler üzerine ralliler olmuş gibi düşünsek de Eylül'den beri yüzde sekizlik bir getiri ama yabancı hisse senetleri tarafında yüzde kırk beş yüzde ellileri bulabildiğimizi görmüş olduk. Hemen gelelim. Öncelikle seçim bitti. Seçim bittiği için öncelikle ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Herkesin kararı kendisinedir. Herkesin verdiği karara saygı duymak zorundayız. Çünkü seçimde herkesin oy kullanma hakkı var. Hepimiz kendi inandığı değerler üzerinde oy kullanıyordur ve umarım hayırlısı olmuştur. Sonuçta seçim bundan sonra bitti ve uzun bir süre daha seçimin olmayacağını da biliyoruz. Ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun tüm seçimler diyorum. Şimdi buradan çıkartımlarımız neler olabilir? Yani bizim ya-, daha demin yaptığımız ve uzun süre daha gidecek Ağustos'ta, Eylül'de yaptığımız çıkarımları bakın bugün Nisan'a girdik, hala kullanıyoruz. Muhtemelen Ağustos'ta hala kullanmaya devam edeceğiz. Eğer olası bir makroekonomikte politikamızı değiştirebileceğimiz, stratejimizi, yatırım yol haritamızı, kararımızı değiştirebileceğimiz noktalar olursa bunlar nelerdir, onlara bakalım. Şimdi bir, seçimin faturası Mehmet Şimşek'e çıkarılabilir mi? Eğer fatura Mehmet Şimşek'e çıkartılırsa, görevden alma gibi bir durum söz konusu olursa veya kendi söylediklerini yapmayıp da daha önceden yapılan politikalara dönüş gibi bir strateji benimsenirse neler olabilir? Şimdi bunlar olduğu zaman gerçekleşmeden önce sinyallerini aldığımızda konuşmamız daha sağlıklı olacak. Çünkü Mehmet Şimşek'in acaba görevden mi alınması söz konusu? Bu söylediğimiz tabii ki uç bir senaryo ve olabileceğini çok yakın zamanda düşünmüyorum ama görevden alınırsa neden alınır? Alınmaz ve eski politikalara dönülmesi isterse ne oranda, ne bant genişliğinde bunlar sağlanmaya devam edilir? Bunları öncelikle görmemiz lazım ki yorum yapabilelim. Eğer aksi noktaya gidilirse, yani Mehmet Şimşek'in yaptığı beğenilmedi, sen bizi seçim kaybettirdin denilirse ve aksi noktaya gidip biz eskiden yaptığımız para politikalarını devam ettirmek istiyoruz denilirse ve bu noktada da çok fazla para dağıtılırsa, işte emekliye, asgariye tekrar zam yapılırsa, öğrenciye belki burs zamları yapılırsa, olabildiğince fazla enflasyonu tetikleyebilecek ama kısa vadeli de olsa refah sağlayabilecek kadar zamlar yapılırsa, dağıtılırsa enflasyon ve krizle başa çıkılamayacak, çıkılamayacağını da şu andan ekonomi yönetimi öngörebildiği için geçmiş birkaç senede yaptı ama orada elindeki rezervler, elindeki imkanlar, elindeki kredibilite, elindeki güven gibi noktaları çıkarttığı için bugün aynısını tekrar bir iki sene, tekrar bir üç sene yapamayacağını, çok daha kısa dönemli yapabileceğini bildiği için bence Mehmet Şimşek'e bu noktada evet içeri tarafta belki fatura çıkartılabilir ama dışarıya yansıyacak şekilde bir fatura çıkartılmayacaktır ve Mehmet Şimşek devam edecek, bildiğini yapmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Aksi yapılırsa onun bant genişliğini, neler yapabileceğini öngördüğümüzde hemen tekrar bir video ile zaten yayına gireriz. Fakat şu an için baktığımızda ben böyle bir şeyin yapılacağını düşünmüyorum. Seçimler içerisinde baktığımızda zaten emeklinin sert bir tepki koyduğunu görebilmiştik. Bunu İç Anadolu'dan da sinyallerini daha fazla da alabilmiştik. Çünkü bir İstanbul'da yaşayan, bir Ankara'da yaşayan, bir Bursa'da yaşayan emekliyle bir İç Anadolu'nun merkezinde yaşayan, biraz da bazı şeylerini bağında bahçesinde yetiştirebilen emekliyle aynı zorlukları yaşamadığını, bu enflasyondan aynı oranda etkilenmediklerini de görmüştük. E bunu da zaten seçim sonucunda da bir miktar görebilmiş olduk. Bu noktada belki genel seçim için ileriye yatırım olarak emekliye bir destek çıkabilir. Belki bunu hiç yapmayıp Mehmet Şimşek tamamen parasal sıkılaşmaya devam edebilir ve parasal sıkılaşmayı tam manasıyla gerçekleştirip enflasyonu tam dip seviyelere indirip genel seçimlere bu şekilde gitme gibi bir durumda söz konusu olabilir. Burada iki kaleminde bizim ana stratejimizi değiştirmediğini, biz zaten bu stratejiyi, bu yol haritasını, yani nedir bunlar? Hemen bir onları da kısaca değineyim, sonra da yukarı tarafa tekrar geçelim.
Uzun vadeli, reel büyümesi olan ve bilanço yapısı bozulmamış temettü hisseleri birinci alternatifimiz burada. İkinci alternatifimiz yabancı hisse senetleri. Üçüncü alternatifimiz şu anki faiz oranlarını gördüğümüz için mevduat hesapları. Dördüncü alternatifimiz de ucuz kalan dolara bağlı emtia ürünleri. Buğday, mısır, Brent petrol, enerjiler, ucuz kalmış bazı bakır gibi, gümüş gibi emtia ürünleri burada dolara bağlı emtia ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar bizim için dört tane ana etmendir ve altı ay önce yaptığımız yol haritasında bunları zaten göz önüne alarak seçtiğimiz için bugün de bozulmadan hala gidebiliyoruz. Reel yapısı iyi olan bilanço yapısı kuvvetli temettü hisselerini uzun vadeli olarak değerlendirmek için hala alabiliyoruz. Yabancı hisse senetlerinin hala potansiyeli olduğunu biliyoruz. Mevduat hesapları çok güzel bir korunaklı liman karşımızda. Ucuz kalan dolara bazlı emtia ürünleri de fırsat olarak karşımıza yine çıktığını bizlere gösteriyor. Burada şimdi demek ki biz yani Mehmet Şimşek'in veya ekonomi yönetiminin yapabileceği iki politikaya göre de doğru olabilecek yatırım araçlarını Ağustos'ta Eylül'de çıkarttığımız için buraya kadar herhangi bir bozulmamız söz konusu değil. Peki buradan sonra Mehmet Şimşek devam ederse ve I M F ile veya diğer ülkeler üzerinden görüşmeler yaparak para bulma işlemlerine girer ya da bunları hızlandırabilirse o zaman bazı rütuşlar yapmamız gerekecek. Eğer çok ciddi sıcak para gelirse burada dolar tarafı çok daha sert şekilde tutulabileceği için dolar bazlı ürünlerden doların getirisini bırakmış olacağız, kaybetmiş olacağız. Yani aşağı yukarı baktığımızda Eylül'den beri biz ne diyoruz? S and P beş yüz yüzde on altı getirmiş. Nasdaq yüzde yirmi getirmiş diyoruz. yedi ayda yüzde yirmilik bir getiri çok kötü bir getiri aslında Türkiye için baktığımızda. Fakat biz bunu bir de dolarla çarpıyoruz. yüzde kırk beş, yüzde ellileri görüyoruz. Aa, o zaman iyi diyoruz. Yıllıklandırılmayı vurursa yüzde yetmiş beş civarında eder. Bu da mevduatın da enflasyonun da üzerinde olur, bizim için yeter diyoruz. Ama dolar çarpanını işin içerisinden çıkartırsak o zaman işler çok değişecek. Bu yüzden yurt dışından ciddi bir para bulunma durumu söz konusu olursa bu sefer biz burada yabancı hisse senetlerine biraz daha uzak kalmaya başlayacağız. Ucuz kalmış emtia ürünleri hala bizim yanımızda devam edecektir. Ama özellikle altın, dolar yine bizim için uzak bir senaryo olacaktır. Yabancı hisse senetlerinden Nasdaq tarafından çok daha hızlı olanlar yine yanımızda olabilir. Bunun yanı sıra Türk hisse senetlerinde özellikle BIST otuz, BIST ellideki uzun vadeli reel büyümesi olan ve bilanço yapısı kuvvetli şirketleri gelen paranın da bir kısmı buraya gireceği için ağırlığımızı yerli hisseler içerisinde arttırıyor olacağız. Eğer böyle bir şey söz konusu olursa yine yakın birkaç ayda gözükmüyor. Ben zaten ufacık bir ufukta bunu gördüğümde hemen bir video ile size olası senaryolar ve neler yapmamız gerektiğini tekrar güncellerim, hiç merak etmeyin. Eğer bu olmazsa, yani I M F'ten veya yurt dışından bir para bulunmazsa bu sefer de yüksek faiz dönemi devam eder. Neden? Enflasyonu düşürebilmek için. Eğer yüksek faiz dönemi devam ederse piyasalarda sert etkisi de devam edecektir. Bunu söyleyebiliyorum.
Bunun yanı sıra Fed'in faiz indirme sürecine yaklaştığımızı bir kez daha bildirmek istiyorum. Bunun neler getireceğini daha önceden konuşmuştuk. Bir diğer önemli noktamız da artık uzun süre seçimin olmadığını biliyoruz. Bu da belirsizliğin olmadığını, stresin olmadığını, harcamaların artmadığını da bize yine söyleyecektir. Bir kaotik olayın veya siyasetin ekonomiye doğrudan etkilerinin yine olacaktır. Ama bir seçim gündemindeki kadar sert olmadığını da tekrar bildirmemiz bizler için faydalı olacaktır diyebiliyorum. Demek ki bugün bizim Ağustos'ta Eylül'de aldığımız kararların gayet mantıklı olduğunu ve bugün geldiğimizde seçilen enstrümanların en zirve getiriler kazandırdığını görmüş olduk. Bunun yanı sıra bazı ufak rötuşlarımızın bazı senaryolarda olabileceğini de ifade ettik. Onun haricinde herhangi bir büyük değişikliğimiz olmadan yine aşağıda saydığımız dört yatırım enstrümanıyla devam etmemizin ve bunlardan oluşan bir sepet yapmamızın bizim için sağlıklı olacağını ifade ettik. Finans ve Borsa kanalı izleyicilerinin umarım aklındaki soruları cevaplayabilmişimdir. Hocam benim aklımda böyle bir yöntem var. Şu olursa ne olur? Böyle bir soru işareti de kafamda kaldı derseniz lütfen yorumlara yazın. Yorumlardan ben olabildiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Aklınızdaki soruları burada gidermeye çalışacağım. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız videomuzu sonlandırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.